Bana vurmaya geldiğinde biz elimiz, ayağımız hepsini bir arada kullanırız. Yaklaşmasına zaten izin verdiyseniz itişme kakışma başlayacaktır. Mesafeyi koruyabiliyoruz. Kişi geldiği anda diz kapaklarına sert bir vuruş yapın, muhtemelen kırılır. Bunu iktirip de götürebilen kimse yoktur. Değil mi? Duvarı kimse iktirip götüremez. Yani arka kalçanızın ayak tabanından omuriliğinize kadar bir beton görevi görmesi lazım. Şöyle yapalım. İki avucunu koy buraya. Yürümeye başla. Yürü. Yani yere beton gibi basabiliyor olmanız lazım. Ve bunlar da eğitimsiz olmuyor. Kızardım birazcık. <laughs> Geri git. Çünkü yanlış yapacağım. Bile bile yanlış yapacağım. Attığı anda yani doğru yapamamış olsaydın, yani hedefe düzgün oturtamazsan yumruğu ağzının ortasına yersin. Yani onu böyle kavgalı diye gelirler falan. Bunun biraz daha sistematik hali aslında. Direkt hadi dostum falan diye böyle direkt yumruklar atarken görme şansınız çok çok düşük. Profesyonel bir adam gelişini biraz daha kontrollü vurur sadece ve daha kuvvetli vurabilir. Yani şey gibi düşünmeyin. Hani böyle gibi değil. Gelişine bile vursa biraz daha kontrollü bir geliş olur. Çünkü vücudun oturttuğu bir disiplin var. Teknik disiplin var. Merhaba arkadaşlar. Bugün karambole yapılan, yani sokakta karşılaştığınız herhangi birisinin rastgele saldırılarından nasıl kurtulursunuz? Ve yapmanız gereken ilk hareket ne olmalı? Birinci kural, mesafenizi korumanız lazım. Tanıyın ya da tanımayın. Yani karşınızda birisi varsa bu kişiyle olası bir tartışmadan sonra kavgaya dönüp dönmeyeceğini her insan üç aşağı beş yukarı anlar. Ya da tartışma çıkıp çıkmayacağını anlarsınız. Neticede o öncesi denen bir şey var değil mi? Yani tartışma, küfürleşme ya da işte o an sizin sinirlenmeniz ya da karşı tarafın sinirlenmesi, el kol hareketleri, adım atması vesaire. Şimdi öncelikle mesafenizi korumanız lazım. Mesafeyi nasıl korursunuz? Biraz geri gider misin Yusuf? Tamam. Üstünüze geliyorsa zaten bir iki adım geriye atarak öncelikle mesafe açarsınız. Bu en basit kural budur. Ve en önemlisi şudur. Bunu yaparken elleriniz aşağıda değil, ne olursa olsun elleriniz önünüzde olsun. Yani duruş pozisyonunuz bu. Bu da değil. Yumruklarınızı kapatmayın. Çünkü sadece vurmaya odaklanırsınız. Eğer yumruklarını kullanmayı bilmeyen biriyseniz, yani profesyonel bir şekilde ani saldırı yapacak bir eğitiminiz yoksa, ki toplumun yüzde doksan beşinin böyle bir eğitimi zaten yok. İnsanların yapacağı genel vuruş stili karamboledir. Rastgele vurmaya çalışır, işte rastgele tekme atar falan. Kavgaların büyük bir çoğunluğu bu hareketleri görürsünüz. Yani profesyonel bir herhangi bir branşın bireyini de sokakta direkt hadi dostum falan diye böyle direkt yumruklar atarken görme şansınız çok çok düşük. Milyonda bir olacak olan bir şey. Çünkü o anki sinir ve adrenalinle insanlar genelde gelişine vurur. Profesyonel bir adam gelişini biraz daha kontrollü vurur sadece ve daha kuvvetli vurabilir. Yani şey gibi düşünmeyin. Hani böyle gibi değil, gelişine bile vursan biraz daha kontrollü bir geliş olur. Çünkü vücudun oturttuğu bir disiplin var, teknik disiplin var. Yani onun da çok dışına çıkamaz. Doğal olarak sokakta daha şanslıdır eğitim almış kişiler. Ama bu eğitim almış kişilerin de ya müsabaka tecrübeleri olması lazım ya da salonda eğitim aldıkları ortamda sık sık karşılıklı sert idmanlar yapıyor olmaları lazım. E, toplumun geneli de buna e, müsait olmadığı için, böyle bir eğitime müsait olmadığı için yapacağınız en basit hareket şu. Karşınızda birisi var, kavga çıkacağından eminsiniz. O an bu olay ceyran ediyor. Kişi gelmeye kalktığı anda ilk kullanacağınız yer ayaklarınız olsun. Çünkü ayak yumruktan uzundur. Yani tekmeyi düzgün atarsanız kişi zaten size yaklaşamaz. Bir yanlışını yapalım önce. Bir kere kişinin çok yaklaşmasına zaten izin verdiyseniz itişme kakışma başlayacaktır. Ayağınızı bu an burada kullanmaya vakit bile olmaz. Kişi zaten vuracaksa çoktan vurmuştur. Kafa atacaksa atmıştır. İtmişse itmiştir vesaire. O yüzden bir mesafeyi koruyabiliyoruz. Kişi geldiği anda diz kapaklarına sert bir vuruş yapın, muhtemelen kırılır. Düzgün vurursanız, vuramazsanız bir şey olmaz. Adam da üstünüze gelmeye devam eder. Kırmak istemiyorsanız ellerini şöyle bir kaldır, ellerine gelmesin tekme. Şöyle ayağının birini öne al paşam. Okey. Kırmak gibi bir derdiniz, niyetiniz yoksa baldırına doğru vurursunuz. Yani baldıra doğru vurursanız kişinin yere düşme ihtimali yüksektir. Tabii bu kadar basit, bu kadar kolay değil. Bunun için sağlam bir çalışma gene de yapmanız lazım. Bunun çalışması için tabii ki eğitim almanız lazım ama gene de şöyle bir anlatalım. İki kişi egzersiz yapacaksanız şunu tavsiye ediyorum. Bir kişi ayağını yastık yapacak. Ellerini arkaya, dizi kırık. Aranızda bu mesafe değil, bu mesafe olacak. Yani şöyle izah edelim. Düz durduğumuzu düşünüp bir ayağımızı bir ayak öne alırsak, ayağını öne al. Ki egzersiz için biraz daha önüme gel. Tam böyle önünüzde dursun. Elleriniz burada ya da burada, nasıl rahatsanız. Kısmen oturur pozisyonda. Dik durup böyle vurmaya çalışmayın, zaten beceremezsiniz. Böyle abuk subuk hareketler yapmış olursunuz. O yüzden oturur pozisyonda olmanız lazım ki ayaklarınızın esnekliğini rahat kullanabilirsiniz. Ne yaptık burada? Ellerimiz mutlaka önümüzde. Hani şunu çok görürsünüz. Tekme atanlarda böyle el kol sağa sola yamulur falan değil. Bu. Kaldırdım. Kaldırırken tabii daha basit göstereyim. Şimdi ben yaparken biraz da kung fu ustası olduğum için <laughs> biraz teknik şey durabilir. Yani estetik duruyor olabilir ama sizde olacak olan şu. Buradasınız. Bunu kaldırın. Sadece dizinizi kaldırın ama ayağınız böyle olmayacak. Parmak ucu böyle olacak. Yani şartlanmış olacak. Çünkü vuracak olan yer taban. Vuracak olan ayağınızın üstü değil. Ya da yanlamasına böyle değil. Ya da profesyonel olarak bir böyle bir tekmeden bahsetmiyoruz. Bildiğin bodozlama esnaf tekmesinden bahsediyoruz. Yani bizim esnaf tekmesi dediğimiz o hastir tekmesi vardır ya evde. <laughs> Orayı bipleriz orayı.
<laughs> Çok görürüz onu böyle kavgalı diye gelirler falan. Bunun biraz daha sistematik hali aslında. Yani biz orada şunu yapmıyoruz. Oy diye gelmiyoruz da çalışırken bir, iki, üç. Şu değil. Değil ya da gibi değil. Yani dengemizi bozmuyoruz ya da vurup düşmüyoruz. Oturuyoruz. Kendimizi burada çivilememiz lazım. Tabandan yere, kalçadan ve tabandan çiviliyoruz. Kollardan, omuzdan, kürek kemiğinden destek alıyoruz. Tekme atacağımız sıra ki bir beton etkisi yaratsın. Yani olay şu. Bunu iktirip de götürebilen kimse yoktur. Değil mi? Duvarı kimse iktirip götüremez. Yani arka kalçanızın ayak tabanından omuriliğinize kadar bir beton görevi görmesi lazım. Şöyle yapalım. İki avucunu koy buraya. Yürümeye başla. Yürü. Yani yere beton gibi basabiliyor olmanız lazım. Ve bunlar da eğitimsiz olmuyor. Kızardım birazcık. O yüzden yere ne kadar sağlam basabiliyorsanız o kadar kırıcı ve yıkıcı vuruşlar yaparsınız. Şimdi ben sert vurmuyorum bu sebepten. Yani sadece konuyu anlayacağınız kadar yapıyorum. Buradayız. Sağlam oturduk. Kasmaya gerek yok bunun için. Kaldırdım. Bir, iki. Yumuşak. Çalışırken yumuşak. Yani şu değil. Oy diye vurup kırmaya çalışmayın. Bu kadar. Sonra aynı yerine koyun. Israrla bunun üzerinde durduğunuz için tabii daha sonra değiştirin. Hep aynı ayak olmaz. Bir ayak üzerinde durup en az altı yedi tekme böyle atmaya çalışın. Bakın kırık. Yani çömeşir gibi değil. Hani vardır ya böyle sıçma pozisyonu falan. Öyle bir pozisyondan bahsetmiyorum. Klozete otur gibi oturmayın. Ağırlığınızın, beden ağırlığınızın kalçalara, bele değil, kalçalara vermek suretiyle yüzde altmış beşi burada, yüzde işte otuz beşi burada ya da yüzde yetmiş, yüzde otuz diyebiliriz. Yani yüzde yetmiş burada, yüzde otuz burada ya da yüzde altmış, yüzde kırk minimum ve maksimum ölçüler. Ama şu değil, ağırlığı verin derken çoğu insan şunu yapar, ağırlık vereceğim falan, dur, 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 dur falan diye, böyle bir şey değil bu. Normal dik duruyoruz. Ayak önde, kalçaya oturuyoruz bu. Belimizden yaslanmıyoruz. Bunu burada ne kadar anlatırsam anlatayım yapamazsınız. Bunun için eğitim almak zorundasınız. Ama özetle anladığınızı düşünerek devam ediyorum. Oturduk, kaldırdım. Tabanla vurdum, yerine koydum. Yani tabanla aşağı, yukarı, sağa, sola sürtme eğimi yok. Yumruk gibi, dik, yani nokta gibi, şöyle matkap gibi düşünelim. Tak, tak. Sürtme meyili yok. Net olması lazım ki vurduğunuzda kırılsın. Tabi bunu yaparken bu ön çalışma mantığı. Bir daha yapalım.
Bir, iki. Ha, bununla illa öndekine vuracağım diye bir kaydı yok. Arkadakine de vurabilirsin ama çok uzanmak zorunda kalırsan düşersin. O yüzden genelde arkada, yani uzakta kalan bacağı arkadaki ayakla çıkıp saldırmak daha mantıklıdır. Hatta bir matematik ölçüsü şeyde deneyimi yapalım. Çok az geri git, orada kal. Şu an bu ayağım önde. Hangisi daha yakın sana?
Öndeki.
Değil mi? Değer mi buradan? Bak, değmiyor. Peki arkadaki uzak değer mi? Değer niye? Çünkü öndekini basamak yapıp arkadakiyle vuruyorum. Normal şartlarda bunu öğrenciye falan sonra değmez diyenler çok oluyordu o yüzden. Şöyle çok az geri dur. Kişi bizden biraz uzak diyelim. Hani sinirli minirli ama ilk biz çıkmak istiyoruz. Şimdi göz kararı, bunu vurup vurmayacağını zaten bilirsin. Dur bir ölçeyim vuruyor mu falan <laughs> kimse demeyecektir. Bunlar göz kararı. O yüzden ilk çıkışı yapmak istiyorsan bir anda arkadaki ayakta çıkıp kişiyi bertaraf edebilirsin. Ama vuruş mantığı gene aynı. Arkadaki çıkacaksa öndekini açıyorum. Açtım. Yükü öndekine verdim. Arkadakini kaldırdım. Bam diye tabanımla vurdum ve olduğum yere koydum. Gene bir geri git vurunca biraz. Vurdum, öne düşmüyorum. Bu yok. Gel. Öndekiyle de vursam aynı. Yani değiştirelim. Bu önde olsun. Vurdum. Buraya koyuyorum. Öne doğru gitmiyorum. Bu yapılabilecek en basit teknik çalışmadır. Hatta şöyle de bir örnekle gösterelim. Geri git biraz. Ben de buradayım. Herhalde kadrajdayız değil mi ikimiz de? Güzel. Herhangi bir yerden bir yumruk atar mısın? Arkadaki ayağım daha uzanabilir olduğu için yumruk daha bana gelmeden doğal olarak ne oluyor? İster istemez gelmiyor. Tabii şu an çok sert vuramıyoruz birbirimize. Çünkü kırıcı bir vuruş olabilir. Ben biraz daha hızlı çıkacağım bu sefer. Sen gene rahat rahat yumruk at bana. Ben hızlı çıkacağım. Biraz daha kontrollü olacağım. O şey ahengi bir vereyim. Eğer ben bu vuruş, tabii şu an ona vurmadım. Sadece ayağımı biraz hızlı attım. Psikolojik olarak durdu. Ben bunu dengesiz vursaydım o şöyle bir şey olurdu. Muhtemelen bu sefer yumruk bana gelecek, o yüzden dikkat et. Dur. <laughs> Geri git. Çünkü yanlış yapacağım. Bile bile yanlış yapacağım. Attığı anda yani doğru yapamamış olsaydın hedefe düzgün oturtamazsan yumruğu ağzının ortasına yersin. Yani burada anlatılanları dinlemek bir şeyleri size kazandırsa da eğitim almadığınız sürece yüzde altmış yaptıklarınız boş. O yüzden eğitim almak zorundasınız. O yüzden ha burada bir detayda kişi arka ayağımla saldırdım, ön ayağımla da saldırırım. Vurmaya geliyorsun. Ön ayağımla da saldırabilirim.
Bir de şöyle bir şey var. Şu an ben bedenimi sabit tutarak vuruyorum ona. Normalde profesyonelce olanı değil, amatörce olanı size gösteriyorum. Yani bana vurmaya geldiğinde biz elimiz, ayağımız hepsini bir arada kullanırız. Yani şöyle değil olay, şu değil. Yavaş gel canım. Bu değil sadece. Vurmaya geldiğinde yani tekmeyi de yedi, önümden de kaçtı, yere de düştü, böyle uzar da uzar bu. Ama bir saniyenin altında olur. Yani bir profesyonel burada şu hareketi yapar genelde. Geldim vurmaya. Yani kişiyi vurduğu gibi yere atar. Tabii dediğim gibi bunları çok sert gösterme şansımız olmuyor maalesef. Ama anlayabildiğinizi düşünüyorum. O yüzden daha da detay vermeye, vermeye gerek duymuyorum. Şimdi basitçe.